Öyle bir yer düşünün ki, her yıl onlarca uçak ve gemi kayboluyor. Kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Bir yer var, dünyanın haritasında yerini bulmak kolay ama ona yaklaşanları bulmak neredeyse imkansız. Bermuda Şeytan Üçgeni. Miami, Bermuda ve Porto Riko arasında kalan bir bölge. Ama burada her şey kayboluyor. 1945'te 5 Amerikan savaş uçağı havalandı. Bir süre sonra tüm irtibat kesildi ve kayboldular. Arama kurtarma ekibi gönderildi. Ekip de kayboldu. Bir anlık sessizlik. Ve hiçbir iz yoktu. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolan tek şey uçaklar değil. 1918'de USS Kais isimli dev bir gemi kayboldu. 309 kişiyle. Ne bir sinyal, ne bir enkaz alındı. Sonra Star Tiger, Star Ariel gibi diğer gemiler de kayboldu. Aynı şekilde, hiçbir iz bırakmadan. Bilim insanları bir sürü teori ortaya atıyor. Metan gazı patlamaları, manyetik alan bozulmaları, kötü hava koşulları. Ama hiçbiri tam olarak açıklayamıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, bilinmeyenlerle dolu bir yer. Her yıl daha fazla kaybolan ve açıklanamayan vaka yaşanıyor. Belki de cevabı hiç öğrenemeyeceğiz.